Genel izleyici kitlesi için uygundur.
Merhaba sevgili izleyiciler, ben Kaan Gülten'in yapay zeka versiyonuyum.
Ve ben de Bilgi Özünal Yuva'nın yapay zeka versiyonuyum. Umarım keyfiniz yerindedir ve her şey yolundadır.
Bugün sizler için oldukça keyifli bir program hazırladık. Pazarlamanın giderek daha fazla yapay zeka odaklı hale gelmesini ele alacağız. Biliyorsunuz, markalar artık kampanyalarını sezgilere ya da geçmiş deneyimlere değil, büyük veriye ve akıllı algoritmalara dayandırıyor.
Günümüz pazarlama stratejilerinde yapay zeka tüketici davranışlarını analiz ederek kişiye özel deneyimler sunuyor. Hatta yapılan araştırmalara göre kişiselleştirilmiş pazarlama kampanyaları geleneksel yöntemlere göre yüzde seksen daha yüksek dönüşüm oranı sağlıyor. Peki, yapay zeka sayesinde bu nasıl mümkün oluyor?
İşte tam da bunun detaylarını konuşacağımız bir programla karşınızdayız. Yapay zeka destekli pazarlama sadece bir trend değil, sektörün temel yapı taşlarından biri haline geldi. Yayınlanan raporlara göre yapay zeka kullanan şirketler pazarlama bütçelerini daha verimli yöneterek gelirlerini ortalama yüzde on beş artırıyor. Çok bilinen film ve dizi izleme platformları kullanıcıların izleme alışkanlıklarını analiz ederek yüzde seksen doğrulukla izlemek isteyecekleri içerikleri tahmin edebiliyor. İşte bu tahminleme pazarlama dünyasında da geçerli. E-ticaret devleri yapay zeka sayesinde müşterilerine en uygun ürünleri önererek satışları ciddi oranda artırıyor.
Bir de yapay zekanın müşteri hizmetleri üzerindeki etkisini düşünelim. Yapılan araştırmalardan gördüğümüz üzere iki bin yirmi beş yılına kadar müşteri hizmetlerinde insan temsilcilerine olan ihtiyacın yüzde kırk oranında azalması bekleniyor. Çünkü chatbotlar ve sanal asistanlar müşteri sorularını anında yanıtlayabiliyor ve satış sürecini hızlandırıyor.
O zaman şu soruyu soralım. Yapay zeka sadece süreci hızlandıran bir araç mı yoksa pazarlama stratejilerinin ana oyuncusu mu oldu?
Bunu anlamak için gelin en başarılı yapay zeka uygulamalarını, araştırma sonuçlarını ve pazarlama dünyasında yaşanan gerçek örnekleri inceleyelim derim.
Yapılan araştırmalara göre yapay zeka destekli pazarlamanın iki bin otuz iki yılına kadar yetmiş dokuz nokta iki milyar dolarlık bir pazara ulaşacağı tahmin ediliyor. Yani yıllık bileşik büyüme oranı yüzde yirmi dört virgül elli olarak öngörülüyor.
Bu oldukça yüksek bir büyüme oranı. Düşünsenize, her yıl neredeyse dörtte bir oranında büyüyen bir sektör var karşımızda. Peki bu hızlı büyümenin arkasında ne var?
Öncelikle müşteri odaklı pazarlama anlayışının yaygınlaşması en büyük etkenlerden biri. Artık şirketler genel kitlelere değil, her bir müşteriye özel kampanyalar oluşturuyor. Yapay zeka, tüketici davranışlarını analiz ederek onlara en uygun reklamları, içerikleri ve önerileri sunuyor.
Pandemi sonrası dijitalleşme dalgası da bu süreci hızlandırdı. Araştırmalar iki bin yirmi bir yılında pazarlama sektöründe yapay zeka kullanımının on nokta bir milyar dolara ulaştığını ve iki bin otuz yılına kadar yetmiş yedi nokta dört milyar dolara çıkacağını gösteriyor. Şirketler pandemi sürecinde dijital araçları daha fazla kullanmaya başladı ve bu eğilim kalıcı hale geldi.
Bu noktada en hızlı büyüyen alanlardan biri de doğal dil işleme teknolojileri. Çünkü şirketler artık yapay zekayı sadece analiz yapması için değil, müşterilerle daha doğal bir şekilde iletişim kurabilmesi için de kullanıyor.
Siri, Alexa, Google Assistant gibi yapay zeka destekli sanal asistanlar bunun en iyi örnekleri. Yapay zeka artık sadece komutları algılamıyor, aynı zamanda müşterilerin duygularını analiz ederek doğru tepkiyi verebiliyor.
Ayrıca fiyatlandırma stratejilerinde de yapay zekanın gücünü görüyoruz. Dinamik fiyatlandırma sayesinde şirketler pazar koşullarına göre fiyatlarını anlık olarak optimize edebiliyor. Uçak bileti, otel rezervasyonu veya e-ticaret sitelerindeki fiyat değişiklikleri tamamen yapay zeka algoritmaları tarafından yönetiliyor.
Yani yapay zeka artık pazarlamanın her noktasında, reklam kampanyalarından müşteri hizmetlerine, fiyatlandırmadan içerik yönetimine kadar her şey daha akıllı hale geliyor. Peki bu dönüşüm sadece büyük şirketler için mi geçerli?
Aslında hayır. Küçük işletmeler ve girişimler de yapay zekadan faydalanıyor. Bulut tabanlı yapay zeka çözümleri sayesinde artık her ölçekten firma müşteri analizleri yapabiliyor, chatbotlar kullanabiliyor ve hatta otomatik reklam yönetimi gerçekleştirebiliyor.
Sevgili izleyiciler, yapay zekanın pazarlamaya olan etkisini konuşurken çok önemli bir noktaya da değinmek istiyoruz. Artık markalar sadece satış yapmak için değil, tüketicinin zihnine gerçekten dokunabilmek için de teknolojiyi kullanıyor. Peki bu nasıl mümkün oluyor?
İşte burada devreye nöropazarlama giriyor. Nöropazarlama tüketicilerin bilinç dışı karar alma mekanizmalarını inceleyerek hangi renklerin, hangi seslerin, hangi görüntülerin insan beyninde daha fazla etki yarattığını analiz ediyor.
Yani aslında beyinleriniz sizin farkında bile olmadığımız bir şekilde yönlendiriliyor, öyle mi?
Öyle de diyebiliriz. Günümüzde tüketici kararlarının büyük bir bölümü bilinç altında alınıyor. Örneğin bir reklamı izlerken hangi sahnede daha çok dikkat kesildiğinizi siz fark etmeyebilirsiniz.
Ama beyniniz fark eder. İşte nöro pazarlama tam da bu gizli sinyalleri ölçerek markalara tüketicinin gerçekten ne istediğini söylüyor.
Peki, bu nasıl ölçülüyor? İnsanların beyninin içinde olup bitenleri nasıl analiz edebiliyoruz?
Gelişen teknoloji sayesinde göz takibi, beyin dalgalarını ölçme, yüz tanıma ve cilt iletkenliği gibi biyometrik yöntemler kullanılıyor. Yani artık bir reklamın hangi saniyesinde izleyicinin ilgisini kaybettiği, hangi sahnenin kalp atışlarını hızlandırdığı tespit edilebiliyor.
Ve tam da burada yapay zeka devreye giriyor. Çünkü elimizde milyonlarca veri noktası var ve bu kadar büyük bir veriyi analiz etmek insan için imkansız. Yapay zeka ise bu verileri saniyeler içinde işleyerek hangi stratejinin daha etkili olacağını markalara söylüyor.
Yapay zeka, beyin dalgalarından gelen sinyalleri işleyerek tüketicinin hangi ürünlere, reklamlara veya kampanyalara daha güçlü duygusal tepki verdiğini analiz edebiliyor. Bu sayede reklamlar daha hedef odaklı hale geliyor, pazarlama daha etkili oluyor.
Şimdi düşünüyorum da eskiden pazarlama anketlere ve satış istatistiklerine dayanıyordu. Ama şimdi tüketicinin bilinçaltına inen bir teknolojiyle karşı karşıyayız.
Evet, iş artık ne istiyorsun sorusunu sormaktan çıktı. Gerçekten ne hissediyorsun sorusunu sormaya geldi.
Bu konu gerçekten büyüleyici. Ama biz anlatmak yerine işin uzmanına sormayı tercih ederiz, değil mi?
Çok doğru. İşte bu yüzden bugün çok özel bir konuğumuz var. Kendisi nöropazarlama alanında uzman ve yapay zeka ile tüketici davranışları arasındaki bağlantıyı bizlere daha detaylı bir şekilde anlatıyor olacak.
Seda Hanım merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza. Öncelikle burada bizimle olduğunuz için çok teşekkür ederiz. Nöropazarlama tüketici davranışlarını anlamada nasıl bir rol oynuyor? Bizi biraz bilgilendirebilir misiniz?
Şimdi nöropazarlamanın tüketici davranışlarındaki rolünü anlayabilmek için aslında öncelikle nöropazarlamanın tanımını iyi yapmakta fayda var. Çünkü genelde yanlış anlaşılan bir alan. Ee, adından anlaşılabileceği gibi nörobilimi ve pazarlamayı bir araya getiriyor, ee, ve bir araştırma tekniği, bilimsel bir araştırma yöntemi. Ee, yapmaya çalıştığımız şey, e, özet olarak şu, e, tüketicilerin belli bir reklam ve pazarlama mesajına maruz kaldıklarında beyninin hangi oranlara nasıl tepki verdiğini anlayabilmek ve buradan elde ettiğimiz verileri de pazarlama ve iletişim stratejilerinde kullanabilmek. Yani işin iki ayağı var: araştırma ve strateji. Öncelikle araştırmalar yürütüyoruz. Bu araştırmalar doğrultusunda tüketicilerin bilinç dışı tepkilerini anlamaya çalışıyoruz ve sonrasında burada elde ettiğimiz bilişsel verileri de pazarlama ve iletişim stratejilerinde kullanıyoruz. İş dünyasına yön göstermesi için, yardımcı olması için e, kullanabiliyoruz. Şimdi e, tüketici davranışları dediğimizde e, tüketici davranışı, davranış dediğimiz olay e, nihai sonuç.
Davranış bir eylem değil mi? Nöropazarlamada anlamaya çalıştığımız şey ise davranışın ardında yatan nedeni anlayabilmek. Çünkü neden, neden sorusunun cevabını verebilirsek davranış değişikliği yaratabiliriz. E, ve aslında anlamaya çalıştığımız şey o arka plandaki süreç. E, kurumsalda, e, pazarlama dünyasında tüketici davranışlarını anlayabilmek için çok sayıda tool'dan, araçtan faydalanıyor. Ve e, bunların arasında e, davranışsal analitik araçları var, yapay zeka araçları var. Bu sayede e, tüketicinin hareketlerinden, e, eylemlerinden, davranışlarından analiz ederek daha iyi teklifler, e, daha iyi deneyimler sunulabiliyor. E, ama az evvel de dediğim gibi davranış sonuç, elbette ki bu tool'lardan elde ettiğimiz veriler bizler için oldukça önemli. E, biz buradan hareketle tüketicilerin ne yaptığını, nereden ne satın aldığını, nasıl bir süreçten geçtiğini görebiliyoruz. Ama neden sorusunun cevabını anlamaya çalıştığımız noktada buradaki veriler bizim için yeterli olmuyor. Neden? Ee, biz buradaki verilerden hareketle tüketicilerin zihinsel süreçlerini anlayamıyoruz. Yani hangi uyarana nasıl tepki verdi? Bizim anlamaya çalıştığımız şey oradaki bilinç dışı tepkiler. Buradan hareketle e, davranışı anlayabilmek ve davranış değişikliği yaratabilmek gerekirse. Dolayısıyla e, burada e, biraz daha farklı bir metodolojiden fa- faydalanıyoruz. E, klasik araştırma tekniklerinde bizler tüketici davranışlarını anlayabilmek için çoğu zaman tüketiciye soru soruyoruz. Ama nöropazarlamada tüketiciye soru sormadan tüketiciyi anlayabilmeye e, odaklanıyoruz. Ve burada da kullandığımız veriler, e, elde ettiğimiz veriler e, bilişsel veriler. Bu bilişsel verilerden hareketle kişilerin duygusal tepkilerini, ilgilenimlerini, odak noktalarını e, ve e, akılda kalıcılık gibi birçok metriği ölçümleyerek iş dünyasına e, belli çıktılar sağlamaya çalışıyoruz. Bu sayede de e, hem e, analitik tool'larından faydalanabiliyor e, kurumsallar hem de aynı zamanda e, bilişsel verileri de bir araya getirerek çok daha sağlıklı ve güvenilir sonuçlara ulaşabiliyorlar.
Çok güzel açıkladınız. Yani aslında bir reklamın ya da ürün ambalajının bile bilinçaltımızda büyük bir etkisi var. Peki yapay zeka bu süreci nasıl destekliyor?
Öncelikle e, tüketici kararlarını etkileyen birçok e, bilişsel faktör var elbette. Ancak e, bizim nöropazarlama araştırmalarında da ölçümlediğimiz temel, belli başlı e, ve tüketici kararlarını direkt olarak etkileyen bazı bilişsel faktörler var. Bunların başında dikkat gelir. Dikkat genelde reklam ve pazarlama dünyasında çok sık ölçümlenen bir metrik değildir. Ancak bizim nöropazarlama araştırmalarında ölçümlediğimiz en önemli metriktir. Neden? Çünkü bir şey dikkat çekmezse harekete geçirmez. Yani motivasyon dediğimiz şeyin ilk aşaması dikkattir. Öncelikle dikkat çekerek ilgi uyandırmak e, gerekir ki e, tüketici harekete geçebilsin. Bu dikkati e, eye tracking gibi ya da bazı yapay zeka araçlarıyla çok rahat bir şekilde artık ölçümleyebiliyoruz.
Bu sayede reklamda hangi unsurlar dikkat çekiyor, insanlar nereye bakıyor, hangi mesaja odaklanıyor, nereler dikkat çekiyor ya da nereler dikkatten kaçıyor gibi soruların cevabını verebiliyoruz. Diğer yandan duygusal ilgilenim. Ee, bizler irrasyonel varlıklarız ve kararlarımızın birçoğu duygusal faktörlerden etkileniyor. Dolayısıyla reklamda ya da kampanyanızda verdiğiniz mesajın yeterince duygusal ilgi uyandırıp uyandırmadığını, bu duygusal etkinin pozitif mi negatif mi olduğunu e, ölçümleyebiliyoruz. Bu sayede aslında duygusal metrikleri ölçümleyerek çok daha anlamlı bilgilere ulaşabiliyoruz. E, motivasyon, e, pazarlamacıların genel olarak açığa çıkarmaya çalıştığı şey değil mi? Tüketici motivasyonlarını anlayabilmek. Bunun üzerine yazılmış e, çok sayıda kitap, çok sayıda yazı, e, makale vesaire var. E, anlamaya çalıştığımız şey temelde bu çünkü. Dolayısıyla motivasyonel metrikle, e, metrikleri ölçümleyerek aynı zamanda tüketicilerin motivasyonları hakkında neler e, ilgi uyandırabilecek ya da hangi unsurlar sıkıntı yaratabilecek, bunu reklamınızı, kampanyanızı yayına almadan öncesinde ölçümleyebiliyoruz ve iyileştirmelere gidebiliyoruz. Ve bir diğer yandan ise yine klasik araştırmalarla e, anlamaya çalıştığımız şeylerden biri de e, reklamın hatırlanabilirliği oluyor değil mi? Hatırlanabilirlikle ilgili hafızaya ilişkin e, ölçümlemelerde oldukça önemli. Hem marka mesaj çağrışımını anlayabilmek hem e, reklamın hatırlanabilirliğini ölçümleyebilmek açısından ve yine bunu dediğim gibi nöropazarlama araştırmalarıyla çok rahat bir şekilde ölçümleyebiliyoruz. Genelde bu metrikleri bizler e, bazı biyometrik araçları kullanarak e, aslında açığa çıkarmaya çalışıyoruz. Bu metrikleri ölçümlemeye çalışıyoruz ve bu doğrultuda tüketici davranışlarını anlamaya çalışıyoruz. Ancak e, artık son zamanlarda e, birçok e, metriği yapay zeka ile de çok rahat bir şekilde ölçümleyebiliyoruz. Burada yapay zekanın sunduğu en büyük avantaj e, anlık e, sonuçlar sunuyor olması. Yani bizim klasik nöropazarlama araştırmalarında olduğu gibi günleri, haftaları, hatta bazen ayları bulan süreçler olabiliyor. Bu süreçlere gerek kalmadan saniyeler içerisinde sonuçlar elde edebiliyoruz. Sizler reklamınızı, kampanyanızı yüklediğinizde hangi alanların ilgi uyandırdığını, verdiğiniz mesajın yeterince karşı tarafa ulaşıp ulaşmayacağını, ne kadar akılda kalıcı olabileceğini saniyeler içerisinde görüntüleyebiliyorsunuz. Bu çok büyük bir avantaj sağlıyor. Diğer yandan elbette ki kişiselleştirme yapılabiliyor çok rahat bir şekilde ki bunu günlük hayatta hepimiz deneyimliyoruz değil mi? Özellikle sosyal medyada işte bazı sosyal medya platformları sizin ilgilenimlerinize göre aslında baktığınız postlara, baktığınız gönderilerden hareketle sizin ilgilenimlerinize göre size bir teklif sunabiliyor, size bir kampanya çıkarabiliyor, bir reklam gösterebiliyor gibi. Hem kurumsal markalar tarafından kullanılabilen bir teknik yapay zeka bu noktada, hem de elbette ki sosyal medyada da günlük hayatta karşılaştığımız bir durum.
E, duygusal analizler yapma fırsatı sağlıyor. E, bizler duygusal analizler sayesinde çok rahat bir şekilde nöropazarlama araştırmalarında anlamaya çalıştığımız o duygusal, e, ölçümlemeye çalıştığımız o duygusal metrikleri çok rahat bir şekilde yapay zeka ile de artık ölçümleyebiliyoruz.
Peki, biraz daha teknik detaylara girelim. Beyin dalgaları, göz takibi ve diğer biyometrik veriler yapay zeka ile nasıl analiz ediliyor?
Şimdi öncelikle e, bizler e, yapay zekayı çok sık kullanıyoruz artık e, günümüzde e, her, hemen hemen herkes artık yapay zekadan faydalanabiliyor. Ancak e, bizim genelde yapay zekadan anladığımız üretken yapay zeka modelleri e, ve elbette ki bu tool'lar sayesinde e, çok rahat bir şekilde e, içerik üretebiliyoruz, değil mi? İstediğimiz sonuçlara ulaşabiliyoruz. Ancak e, burada bahsettiğimiz e, modelleme biraz daha farklı bir model. Bizler burada Predictive A I dediğimiz e, tahmine dayalı modeller ya da Suggestive A I dediğimiz sonuç ve öneri getirebilen yapay zeka modelleriyle çalışıyoruz. E, Neurons A I bu noktada gerçek verilerden öğrenerek bize belli sonuç ve öneriler getirebiliyor. Yani standart A I dediğimiz yapay zeka araçlarında olduğu gibi belli öğretilmiş bir algoritmadan bir sonuç üretmiyor. Aslında gerçek verilerden öğrenen bir e, sistemle biz sonuç ve önerileri görebiliyoruz. E, ve hangi veriler? Bunlar şu zamana kadar yürütülmüş nöropazarlama araştırmalarından elde ettiğimiz veriler. Klasik araştırmalardan elde ettiğimiz verilerden öğrenen sistem makine öğrenmesi tekniği sayesinde bize e, reklamımızda ya da kampanyamızda neyin işe yarayıp yaramadığını ve o noktaları nasıl iyileştirebileceğimizi söylüyor. Bunu reklamın dilini anlayarak yapabiliyor. Large Language Models e, sistemi sayesinde bizler arka planda e, A I reklamın dilini anlayarak e, oradaki reklamda anlamsal olarak da sıkıntı yaratan noktalar varsa bize çok rahat bir şekilde gösterebiliyor. Bu sayede e, reklamda diyelim ki bir slogan, bir metin, e, bir e, mesaj verdiniz. O mesajda işe yaramayan noktalar varsa, işe yaramayandan kastım aslında biraz daha e, sıkıntı yaratabilecek noktalar. Bu noktada bize diyor ki e, bunu şu şekilde iyileştirebilirsin. Şuradaki mesajı şu şekilde konumlandırırsan daha etkili olur ve şu şekilde verirsen çok daha etkili olabilir gibi e, sonuç ve öneriler getirebiliyor. Bu çok büyük bir artı özellikle Türkiye için. E, çünkü bildiğiniz üzere klasik e, klasik A I araçları e, genelde e, bize daha çok böyle işte İngilizce tabanlı sonuçlar üretebiliyor. İngilizce anlayabiliyor ve ona göre sonuç ve öneriler getirebiliyor. Ancak burada Türkçe dahil dünyada birçok dili destekliyor olması çok ciddi bir avantaj.
E, çünkü e, her kültür birbirinden farklı, e, birbirinden farklı inanışlara sahip, tutumlara sahip. E, yapay zekanın bu doğrultuda bize ChatGPT'de olduğu gibi sonuç ve öneri getiriyor olması çok büyük bir avantaj diyebiliriz.
O zaman en önemli sorulardan birini sormak istiyorum. Nöropazarlama ile optimize edilen bir reklam kampanyasının dönüşüm oranlarında büyük farklar gözlemliyor musunuz?
Elbette ki nöropazarlama araştırmalarında elde ettiğimiz sonuçların pozitif bir katkısı mutlaka vardır. E, bu dönüşüm oranlarına yansıması markadan markaya, vakadan vakaya, e, konu özelinde farklılıklar gösterebilir. E, ancak hiçbir zaman negatif bir etkisi olmuyor. Elbette ki pozitif bir etkisi oluyor. E, ve pozitif bir etkisi olması da çok normal. Çünkü bizler e, ölçümlediğimiz e, objektif e, olarak ölçümlediğimiz metrikler sayesinde sonuç ve öneriler getiriyoruz. Burada herhangi bir kişisel yorum vesaire olmadığı için e, çok daha güvenilir e, sonuçlar elde edebiliyoruz. O nedenle mutlaka ki dönüşüm oranlarına pozitif bir etkisi olduğunu söylemek mümkün. E, bu kimisinde yüzde on artış olabiliyor, kimisinde yüzde elli, yüzde iki yüzü gördüğümüz e, durumlar var e, ve etkiyi arttırabiliyor. Farklı alanlarda kullanılabiliyor. Elbette ki işte e, sadece reklam ve pazarlama özelinde konuşuyoruz ve kampanya özelinde konuşuyoruz daha doğrusu ama bu e, bir web deneyimini iyileştirmek için de kullanılabilir. Bir mobil uygulamanın etkisini arttırmak için de kullanılabilir. Ya da bir e, dergi reklamına çıkacağınız bir görsel var. Onun etkisini arttırma yönünde kullanılabilir. E, işte outdoor'da e, çıktığımız reklamlar var değil mi? Billboardlara çıktığımız reklamlar. E, bu reklamların önünden arabayla geçiyoruz, bisikletle geçiyoruz, yürüyerek geçiyoruz. O andaki etkiyi arttırmaya yönelik e, yapılan çalışmalar var. Ve şu ana kadar yaptığımız e, bütün çalışmalarda mutlaka pozitif bir etki e, göz, gözlemledik. Ve bunlardan bazılarını web sitemize yayına da aldık zaten başarı hikayesi olarak. E, bunu görmek çok güzel. E, çünkü iş dünyasına sunduğu pratik bir avantaj var. E, ve güvenilir bir tool olarak aslında şu anda Türkiye'deki çok sayıda markalar ve ajanslar tarafından da rahatlıkla kullanılıyor. Ajanslar tarafında özellikle kreatif optimizasyon noktasında kreatif ajanslar, performans pazarlama ajansları çok fazla ilgileniyor. Ee, diğer yanda kurumsalda da özellikle reklam pazarlama dünyası çok aktif olan markaların ilgi odağında olduğunu söyleyebiliriz bu yapay zeka aracının. Ee, kendileri e, bir nöropazarlama danışmanına gerek kalmadan e, bu aracı kullanarak çok rahat bir şekilde bir nöropazarlama çalışması yürütmüş oluyorlar ve e, elde ettikleri verilerle e, saniyeler içerisinde değişikliklere gidebiliyorlar. E, böylece çok daha güvenilir aslında bir şekilde hareket etmiş oluyorlar. Diğer türlü e, hem zaman hem e, maliyet noktasına baktığımızda e, çok e, affordable olmayabiliyor, değil mi? Çok e, sayıda e, çalışma yürütmek elbette ki bu kadar agresif reklam pazarlama dünyası içerisinde her zaman mümkün olmayabiliyor.
Gerçekten etkileyici. Ama burada etik bir soru devreye giriyor. Yapay zekanın nöropazarlamada kullanımının etik boyutu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Şimdi yapay zekada, nöropazarlamada etiksel kaygıları beraberinde getiren, e, aynı zamanda teknolojik olarak sürekli değişen, dönüşen iki ayrı alan değil mi? E, nöropazarlamada kendi alanım olarak e, konuşmam gerekirse aslında e, genelde böyle etiksel kaygılar çok fazla alanın bilinmemesinden kaynaklanıyor. Genelde subliminal reklamcılık gibi, e, satış teknikleri gibi bazı kavramlarla karıştırıldığı için nöropazarlamanın tam olarak neye hizmet ettiği çok yeterince anlaşılmıyor. Aslında e, az evvelki yaptığım açıklamalardan da anlayacağınız üzere e, yaptığımız şey çok bilimsel ve bazı bilimsel prosedürleri, etiksel prosedürleri izlemek gerekiyor. Yani nöropazarlama bir satış taktiğinden çok ya da bir işte e, ikna taktiğinden ziyade bir araştırma tekniği ve bilimsel bir araştırma tekniği. Elbette ki burada izlediğimiz etiksel süreçler var, e, prosedürler var, bilimsel araştırma süreçleri var. E, olayın bilimselliğinin altını çizmek isterim o nedenle de ayrıca. E, buradaki etiksel kaygılar dediğim gibi alanın yanlış anlaşılmasından kaynaklanabiliyor. Ama onun dışında e, veri tarafında da bazı soru işaretleri oluyor. Yani e, kullanıcı araştırmaları gerçekleştiriyoruz. O araştırmalarla elde ettiğimiz veriler nasıl işleniyor, nasıl tutuluyor? Bunlar çok doğal olarak e, etik soru işaretleri oluşturabiliyor. E, ancak nöropazarlama tarafında elbette ki bunlar anonim olarak tutuluyor. Çünkü bizim için oradaki örneklemin ortalaması önemli. Günün sonunda Ahmet'in, Zeynep'in verisinin bizim için anlamlı olmayacağını biliyoruz araştırma sonucu olarak. E, bunlara dikkat edilmesi gerekiyor e, ve denetlenmesi gerekiyor aynı zamanda. Türkiye'de yeterince denetlendiğini düşünmüyorum ama umarım çok daha e, yönetmelikler geliştirilir, denetleme sistemleri oluşturulur ve bu konular e, elbette ki denetlenir diye umuyorum. Diğer yanda yapay zeka dediğimiz gibi teknoloji eksponansiyel olarak gelişiyor. Yapay zeka çok büyük bir dönüşüm içerisinde ve e, bunu sadece artık e, yapay zeka uzmanları tarafından kullanılmıyor yapay zeka. Aynı zamanda e, toplumun geneli tarafından kullanılmaya başlandı, değil mi? Yani bizler bunu e, kendi hayatımızın bir parçası olarak artık e, kullanmaya başladık. E, ve tabii ki bu çok çok daha hassas bir konu. Burada da yine aynı şekilde verilerin işlenmesi ve sonuç önüne getirmesi noktasında nasıl bir süreç işleniyor, soru işaretleri getirebiliyor. Yapay zekanın nöropazarlamada kullanılması ise nispeten yeni bir konu ama gelişmekte olan bir konu. Şimdi global çapta bizler bu tarz araç, araçlar geliştirirken yine belli etiksel prosedürleri izlemek durumundayız. Hatta size şöyle söyleyeyim, globalde bizim bir etik kurulumuz var ve e, Neurons A I örneğin geliştirilirken e, araştırmanın gerçekleştirilmesinden e, bu e, Aracın geliştirme aşamasında işte, e, müşterilerle yazışmalara, o verilerin işlenmesine kadar her bir detay, e, bu etik kurul tarafından denetlendi, denetleniyor da. E, beş altı kişilik bir, e, hukuk ekibi gibi düşünebilirsiniz. Şirket içinde değil, şirket dışında dış bir etik kurul tarafından denetleniyor. Yani bizler için bu kadar hassas bir konu. Ancak, e, her şirket aynı hassasiyeti gösteriyor mu? E, dediğim gibi göstermiyor, e, aslında. E, dolayısıyla yapay zeka aracını bir yapay zeka aracı için kullanmaktan öte arka planında sorgulayıp, e, bu verilerin nasıl analiz edildiğini, e, nasıl tutulduğunu ve nasıl bir süreçten geçtiğini de sorgulamakta fayda var diye düşünüyorum.
Çok açıklayıcıydı. Seda Hanım, bugün bizimle birlikte olduğunuz ve sorularımıza tek tek yanıt verdiğiniz için gerçekten çok teşekkür ederiz.
Evet, nöropazarlama ve yapay zekanın birleşimi hakkında bizi ve izleyicilerimizi aydınlattınız. Beyin dalgaları, göz takibi, duygu analizi gibi yöntemlerle tüketicinin bilinç dışı karar mekanizmalarını nasıl anlayabildiğimizi gördük.
Ve tabii ki yapay zekanın bu süreci nasıl desteklediğini de detaylarıyla ele aldık. Kişiselleştirilmiş reklamlar, dinamik fiyatlandırma ve tüketiciye özel deneyimler artık tamamen veriyle yönetiliyor.
Ayrıca işin etik boyutunu da konuştuk. Evet, yapay zeka ve nöropazarlama çok güçlü araçlar ama tüketiciyi manipüle etmeden etik çerçevede kullanılması gerektiğini de unutmamalıyız.
Sevgili izleyiciler, umarız siz de yapay zeka ve nöro pazarlamanın pazarlama dünyasını nasıl değiştirdiğini bizimle birlikte keşfetmişsinizdir.
Seda Hanım'a bir kez daha teşekkür ediyor ve sizlere de bizimle olduğunuz için teşekkür ediyoruz.
Haftaya yine yapay zekanın farklı bir yönünü ele alacağımız yepyeni bir konuyla karşınızda olacağız. O zamana kadar teknolojiyle kalın.
Hoşça kalın sevgili izleyiciler. Kendinize iyi bakın ve yapay zekayı bilinçli kullanmayı unutmayın.